yirminci yılını kutlayan BursaHalklaİlişkilerDerneği, meslektaşlarıyla bir çatı altında toplanma arzusunu bin dokuz yüz doksan iki yılında başlatmıştır. Bursa'da halkla ilişkiler mesleğinin profesyonel standartlarını geliştirirken, dernek üyeleriyle birlikte dayanışmayı artıran bir iletişim ortamı yaratmayı kendine misyon, Bursa'da halkla ilişkiler sektörünün sesi ve ulusal platformda mesleki referans noktası olmayı ise vizyon edinmiştir. Bu misyon ve vizyon eşliğinde bin dokuz yüz doksan ikiden bu yana sektöründe öncü konuşmacıların katıldığı toplantılar düzenlemiş, dernek üyelerine ve adaylarına mesleki gelişimlerinde yardımcı olmuştur. Her sene yeni üyeler edinirken değişen yönetimleriyle tanışma toplantıları düzenlemiştir. Sektördeki kişiler çeşitli etkinliklerde bir araya getirilmiştir ve daha nice organizasyona imza atmıştır. yirmi senedir etkinliklerini sürdüren BursaHalklaİlişkilerDerneği azmiyle ilerlemeye devam edecektir.